Selam. Bugün tırnak yaptırmaya gidiyorum. Çok duygulandım. üç haftanın sultanı olan gün geldi. Bu arada üç hafta dediğime bakmayın. Bir aydır yaptırmıyorum. Tırnaklarım birazcık kötü bir halde. Ve aynı zamanda ben bugün davete de gideceğim. Kurtarıcı olan o kombini yapacağım. Kumaş pantolon ve blazer giyeceğim. Muhtemelen on kişinin dokuzu bunu giyecek ama o dokuz kişi içerisinde olmaktan utanmıyorum. Her yerim tüy. Gözlüğümü de taktım mı? Ayakkabı olarak ne giydiğime inanamayacaksınız. Çok duygulandım. Bir dakika. Artık benim de sambalarım var. Hiçbir yerde Adidas Samba otuz sekiz numara yok. otuz sekiz numara sambayı sonunda buldum. Ben bulmadım, onlar beni buldu. Buraya bıraktığım sayfa bana yolladı. Çok teşekkür ederim. Hem de benim için yurt dışından getirdiler. Kefilim. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Zaten ilk giydiğim gün direkt şu videoyu çektim.
Oh shit, I dropped my wallet.
Cüzdanıma çok bakmayın. Şimdi çantamı hazırlıyorum ve sonra çıkıyoruz.
Evden fırlayarak çıktım ve sonunda geldim.
Merhaba. Ay seni müşteri zannettim. Etrafa bakıyorum kim var diye.
Birazcık dans.
Hangi tırnağı yapacağımı hala seçmedim. Bu mu yoksa bu mu bilmiyorum. Ama galiba bu. Bugün buranın ışığı benim için doğmuş.
Kalıcı ojelerimi çıkartıp manikürümü yaptım. Tırnaklarım çok güzel uzamış. Burada çok güzel gözüktüğünü söylüyorum.
Bu hali bile o kadar güzel ki bu arada.
Bakmalara doyamadım ama oje sürme vakti gelmişti ve tırnaklarımın son hali. Sizce nasıl olmuş? Ben çok beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bakmadan duramıyorum.